Ben ilk defa iki bin on beş yılında Büyük Seminer'de iki bin beş yüz kişinin önünde anlatmıştım.
Aynen öyle.
Ee, konumuz hijyendi ve orada yaptığım bir deneyi anlatmıştım arkadaşlar. Bizim hastanemizde e, idrar yolları enfeksiyonundan yatan çok insan var. Ciddi idrar yolları enfeksiyonundan yatan insanlar var. Ben bunlardan aldığım idrar kültürlerini e, ektim. E, bir yerlere ektim ve çoğalttım. Daha sonra bunların bir kısmına çamaşır suyu, bir kısmına da banyo V C döktüm arkadaşlar. Ertesi gün ektiğim kültürlerde banyo V C döktüğüm e, yerlerde hiçbir şekilde mikrop üremedi. Ama çamaşır suyu e, döktüğüm yerlerde mikrop üredi arkadaşlar. Çünkü biz bir yeri dezenfekte ederken özellikle hastanede bile bir saat e, tutarız arkadaşlar. yüzde onluk bakın yüzde onluk bir saat tutuyoruz. Ama banyo V C'de bir buçuk dakika tuttuğunuz zaman arkadaşlar, ki ben bir buçuk dakika bile tutmadım, kesinlikle bir tane bile mikrop üremedi. Neden banyo V C bu kadar e, mikrobu öldürebilen e, bir madde? Birincisi bitkisel kökenli, içinde e, rita maddesi var ve e, elli dört çeşit etken maddesi olan e, bir e, bitkiden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve içindeki etken madde asitik asit. Asitik asiti tanıyanlarınız var mı arkadaşlar? Asitik asit nedir bilen var mı? Hani evinizde turşu yapıyorsunuz ya, içine ne koyuyorsunuz turşu yaparken? Sirke koyuyorsunuz değil mi?
Sirke.
Çok basit bir asit. Bunun gibi on dört tane e, bitki asidi bunun içinde arkadaşlar. Ve bu asit temizlik yapıyor ama neleri öldürüyor sadece biliyor musunuz? Sadece zararlı bakterileri öldürüyor. Hani reklamlarda çok görürüz. Ne diyor reklamlarda, o ünlü reklamlarda? Mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür.
Biz de bunu çok iyi bir şey zannediyoruz değil mi?
Mikrop alkışlıyoruz.
Aa harika. doksan dokuz nokta dokuz ama neyi öldürüyor bakalım?
Bak yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu mikropların zararlı değil arkadaşlar. Bizim probiyotik dediğimiz sağlıklı bir hücreli canlılarımız, dost bakterilerimiz var.
Dost bakteri.
Bunlar da mikroskobik canlılar. O yüzden mikrop diyoruz. Ama bakterilerin sadece yüzde biri kötüdür, hastalık yapıcıdır, patojendir. Biz alıp bu çamaşır sularını kullandığımız zaman bu dost bakterileri de öldürüyoruz. Oysa bizim öldürmemiz gereken sadece o yüzde bir arkadaşlar. Eğer biz bu e, çamaşır sularını kullan, kullanıyorsak, kullandığımız zaman ortamda bu zararlı bakterilerin hücre duvarları parçalanıyor ama dışarı bu sefer de toksinler yayılıyor arkadaşlar. Ve toksinlerin yayıldığı yerde mikrop tekrar ürer arkadaşlar. Yani aslında kullandığımız çamaşır suyu ortalığı temizle, temizlemiyor, kirletiyor arkadaşlar. Oysa banyo V C'miz bizim sadece zararlı olan bakteriyi öldürüyor, toksinini de yok ediyor. O yüzden ortalıkta en az yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki saat mikrop üremiyor arkadaşlar. En az yetmiş iki saat mikrop üremez.
Aradaki fark bu.
Bu çok önemli.
Banyo V C kullandığınız yerde üç gün boyunca koruma kalkanını ne yaparsın? Koymuş olursun.
Çamaşır suyunda bu ne kadar? on dakika arkadaşlar. on dakika sonra o toksinler tekrar yayıldığı zaman e, tekrar bakteriler üremeye başlar.
Süpersin. Çok teşekkür ederim. Ama gel gel.